Sayın seyirciler, küresel ekonomilerde Trump politikalarının etkisi, etkileri son dönemin ana teması olarak öne çıkmaya devam ediyor. Bir değerlendirme alacağız. TABA AmCham, Türk Amerikan İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Sanlı şu anda bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Özlem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Trump, Çin, Kanada, Meksika gibi ülkeleri tarifelerle hedef alacağını söylerken küresel düzeyde de tarifeler konusunda geri adım atmayacağı mesajını vermeye devam ediyor. Türkiye'ye etkileri nasıl olabilir Trump politikalarının?
Şimdi Başkan Trump'ın zaten ilk döneminde de bir korumacı fırtına estireceği bekleniyordu. Keza bu demir çelik, alüminyum sektörlerinde sadece yani ülkemizi de kapsayan demir çelik üreticilerinin olduğu ligde bir korumacı fırtınası esti. Ardından Çin'e yönelik de yaklaşık 250 milyar dolarlık ithalatı karşılayan bir ek koruma paketleri de çıkartılmıştı. Şimdi aslında bırakılan yerden devam edilecek gibi gözüküyor. Bu korumacı fırtına özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin artık bir ulusal güvenlik sorununa dönüşen dış ticaret açığını mümkün olan en az seviyelere indirmek için aşağı yukarı doğrudan dış ticaret açıkları üzerinden bir değerlendirme durumları söz konusu olacağını biz gözlemliyoruz. Tabii burada en fazla etkilenecek ülkelerden birisi Çin. Aslında bir korumacı fırtınada Çin ticari savaşlarında Çin'e yönelik de bu eylemlerde özellikle tedarik zinciri bağımlılığında ilave tedbirler alınacağı da gözüküyor, aşikar. Şimdi Çin'e yönelik olan dış ticaret açığının yanı sıra ikinci sırada yer alan Meksika, Kanada ve bunun yanı sıra Avrupa Birliği'ne yönelik de bu doğrultuda yaklaşımlar söz konusu. Tabii ki bu sadece federal alımlar seviyesinde değil, aynı zamanda özel şirketleri de bu yönlü push etme, bir zorlama durumu da söz konusu olacaktır. Keza gelecek ek tarifelerle özellikle Kanada ve Panama ve Grönland'la ilgili açıklamalar da peş peşe dikkat çekiyor bu noktada. Özellikle Kanada'dan yaptıkları alımlara yönelik yaklaşık 200 milyar dolar seviyesinde Kanada menşeli otomotiv ürünleri, kereste, süt, bunlara Amerika'nın kendisi de üretebileceğini, Detroit'te otomotivi, diğer güçlü Amerikan çiftçisinde süt ve benzeri ürünleri üretebileceğini, bir Carolina'nın da kereste ihtiyaç karşılayabileceğini söyleyerekten Kanada'ya da bağımlılığı bir tartışma konusu açtı ve bu noktada ekonomik bazı atılımlarla Kanada'yı ilhak etmekten bahsediyor. 51. eyaleti yapacağım diyor Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Evet.
Bunlar da son derece iddialı açıklamalar. Ancak Panama konusu buradan biraz daha ayrışıyor. Çünkü Panama aynı zamanda bir lojistik geçiş noktası, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en önemli geçiş noktası. Keza geçmiş yıllarda Çin'in Amerika Birleşik Devletleri kıtasında Orta Amerika'da Kolombiya ile benzeri bir işbirliğine gidip Panama kanalının alternatifi bir kanal açmaya yönelik hamlesi de oradaki farklı delegasyonlarla engellenmişti ve Kolombiya'daki bu girişim sonuçsuz kalmıştı. Ancak Panama'daki Çin etkisine de dikkat çekmeye başlıyor. Hatta Panama ve Grönland'la ilgili de bunların da ilhak edeceği yönünde de yaklaşımları söz konusu Başkan Trump'ın. Bunların halen sürekli bir gündemde tutulması ve söylemlerin de günden güne tonunun artması bekleniyor. Zaten 20 Ocak'ta başkanlık yemini töreninden hemen sonra adımlar hızlıca atılacağı benziyor.
Var. Evet. Evet, bu açıklamalar da küresel ekonomi ve piyasalarda belirsizliği yükselten açıklamalar, en fazla etkisini Çin görür dediniz. Meksika, Kanada, Avrupa Birliği de etkilerini görür diye ifade ettiniz. Peki Türkiye'ye dolaylı dolaysız etkileri nasıl olabilir?
Şöyle ki biz şu anda bizde zaten belirli kalem ürünlerde halen devam eden dumping uygulamaları söz konusu. Demir, çelik, alüminyum sektörlerimizde. Başkan Biden döneminde halı, kuyumculuk ve seramik sektörümüz bu dijital vergi girişimimiz esnasında onlar da bir soruşturmaya dahil edilmişti ama sonrasında OECD görüşmelerine ertelendi. O son 4 yıllık dönemde herhangi bir yeni bir vergi konulmadı. Ancak devam eden vergiler de kaldırılmadı bu anlamda. Bu korumacı fırtına dünyanın tüm üretici, ana üretici tedarikçileri ülkelerini Amerika'ya dış ticaret fazlası veren tüm ülkeleri etki altına alacağı için biz ülke olarak bundan istifade edebiliriz. Çünkü bize de uygulanan vergiler var. Keza Başkan Trump döneminde bize bir örtülü vergiye sokulduk. Genelleştirilmiş tercihler sisteminden çıkartıldığımızda Özlem Hanım 980 kalem ürünümüz doğal olarak vergili ürün haline dönüşmüştü. Dünyaya yönelik bu tarz korumacı tedbirler Ticaret Bakanlığı ile beraber yapacakları ataklarda Türkiye'deki üreticilerin bir nebze eşit şartlarda rekabet noktasında önü açılabilecek. Kalem bazında örnek vermek gerekirse bir Belçika'nın makine halısına bir Antep'imizin makine halısı daha rekabetçi hale gelecek. Çünkü Belçika'dan alınan vergi daha düşük. Misal olarak söylüyorum. Bir örnek.
Biz yani rekabet açısından aslında dezavantajlı durumdaydık. Şimdi Trump dünya genelinde bu tür tarifelerle korumacı önlemler uygulama noktasında adımlar atarsa bizim ürünlerimiz diğer ülkelerin ürünleri de aynı şekilde vergilere tabi olacağı için daha rekabetçi hale gelecek. Yani biz istifade edebiliriz bu tablo içerisinde diye ifade ettiğinizi anlıyorum, görüyorum. Peki şimdi az önce ifade ettiğiniz bu gelişmeler neticesinde tabii ki küresel ticarette, ticaret rotalarında olsun, ağ ve bağlantılarında olsun önemli değişiklikler olacak gibi görünüyor.
Kesinlikle.
2025 içerisinde Türkiye için bu anlamda ne gibi risk ve fırsatlar var diye sorsam neler söylersiniz?
Bizim için fırsatlar aslında birinci maddeye az önce ifade ettiğim husus.
İfade et.
Dünyada bu korumacı fırtınanın esmesinden dolayı en azından bizim ihracatçımız, üreticimiz bir nebze daha rekabetçi bir fırsat yakalayabilir. İkinci husus, tabii ki burada dumping uygulamaları sadece ürünler seviyesinde gerçekleşmiyor Özlem Hanım. Kur politikalarında da gerçekleşiyor. Çin'in yuanı 7.3'te sabitlemesi ve bu noktada örneğin Meksika'da pezo'nun %18 civarında değer kaybetmesi, Euro'nun %5 civarında değer kaybetmesi gibi durumlar da söz konusu. Bizde de şu anda baktığımızda döviz kuru düşük gözüküyor. Bu da bizim rekabetçiliğimizi etkiliyor. Tabii ki bunun bütünsel bakış açısında ekonomimize faydaları, zararları uzmanları tarafından tartışılır. Ancak ihracatımıza verdiği bir gerileme şeyi söz konusu. Yani gerileme riski söz konusu. Her ne kadar ihracatımız arttı. Ancak bu sürdürülebilir mi? Bunu bir bakmamız gerekiyor. Dolar karşısında düşük bir döviz politikasında yuan'ı mesela Çin sürekli değersiz tutuyor. Biz ise Türk lirasını değerli tutuyoruz.
Evet.
Bu en önemli ayrımlardan bir tanesi. Bir diğer husus bizim için ne gibi fırsatlar içerir? İçerir bu anlamda çünkü dünyada gelişmekte olan piyasalar arasında, üretim sektörleri arasında şöyle bir cetveli Londra'dan Çin'e kadar tutun, bu coğrafyada Türkiye'nin üretim gücü kadar yüksek bir üretim potansiyeli yoktur. Çin'de var bu potansiyel, Hindistan'da gelişmeye başladı. Bizim önümüzdeki fırsatlar şu, özellikle yeni dönemde Amerikan Ticaret Bakanlığı yetkilileriyle ve bu işin karar vericileriyle doğru bir iletişim kurulabilirse Türkiye'nin alternatif bir tedarik merkezi olduğu zaten bir önceki Ticaret Bakanı Wilbur Ross tarafından ifade edilmişti. Bu anlamda bu politikaların da devam etmesi yönünde beklentiler söz konusu. Çünkü bu konuda sadece bir dış ticaret açığı söz konusu değil, tedarik bağımlılığından da kurtulma durumları söz konusu ve tedarik bağımlılığını farklı sektörlere ve farklı sektörlerden farklı ülkelerdeki üretim üslerine yayma. Tabiri caizse yumurtaları farklı sepetlere koyma noktasında da bir yaklaşım gelişecektir. Bu inisiyatifler gelişirken Türkiye'nin dış politikada çok taraflı ilişkileri de göz önünde bulunduraraktan yaratacağı ilişkilerle, doğru diyaloglarla nerede kalmıştık? Bakın karşılıklı 100 milyar dolar hedeflerimiz vardı. Bunun neresindeyiz yaklaşımlarıyla bunun önünün açılacağını biz biliyoruz, hissediyoruz da bu noktada. Ve bu noktada Türkiye güvenilir bir tedarik çisi Amerika'nın konumuna her an gelebilir. Vergi uygulanacaktır mutlaka. Türkiye dış ticaret fazlası çok az da olsa Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik mal ticaretinde veriyor. Hizmet ihracatımız o ayrı. Hizmet ihracatında gerçekten ciddi bir artıdayız.
Peki biraz da iki ülke ekonomilerini yapısal olarak değerlendirecek olursak, şimdi imalat sektörünün ihracat pazarındaki payı %6 olan Amerika'da ekonomik aktivite Aralık'ta keskin bir artış kaydetmiş. Büyüme üst üste 3. ay ivme kazandı ve Nisan 2022'den bu yana en yüksek hıza ulaştı. Türkiye'de ise devam eden bir dezenflasyon süreci var. Enflasyonla mücadele ediyoruz. Sıkı para politikaları uygulanıyor. İki ülke arasındaki bu yapısal tabloları yan yana getirdiğimiz zaman bunun iki ülke ticari ilişkilerine etkisini nasıl analiz ediyorsunuz?
Şimdi <clears throat> bizde bu dezenflasyon, yani enflasyonla mücadele süreci devam edecek. Öyle gözüküyor. Çünkü şu anda Türkiye'de baktığımızda 1 Ocak 2024 31 Aralık 2024 arasında dolar döviz kuru %14 seviyesinde artmış. İşte farklı otoriteler tarafından hesaplanan enflasyon %80'ler, yeniden değerleme oranları %44'ler, işte ücret zamları %30'lar seviyesinde gerçekleşti. Burada makaslar birbirinin arasında çok çok açık. Öncelikle rakamların bir oturması gerekiyor. Burada Türk lirası değerli kaldı.
Hı hı.
Gerçekten değerli kaldı. Özellikle ihracat statüsü açısından. Bunun zaman içerisinde etki analizlerinin doğru yapılarak kademeli bir şekilde her ülke, bakın Başkan Trump da mutlaka doları çok değerli tutmak istemeyecektir. Amerika'nın, Amerikan mallarının ekonomik rekabette dünyada öncü olması için. Çin zaten yıllardır yuan üzerindeki bu baskısıyla, bu politikasını değersiz yuan politikasıyla devam ettiriyor.
Değersiz tutuyor dediniz, evet.
Euro değer kaybetti %5 seviyesinde ki 1.02'lere geldi. Aynı durum Meksika tarafından yapılıyor. %18'ler seviyesinde peso değer kaybetmiş vaziyette. Karşılıklı ticaretimizin arttırılması aslında bir bakıma hem bu sosyopolitik gelişmelerle ilgili ama aynı zamanda bizim ihracatta daha yüksek bir sıçramaya doğru yol alabilmemiz aynı zamanda bizim en yakın komşu ülkelerimize mal satmamıza söz konusu. Son 3 yıldır bir Rusya'nın Ukrayna işgali durumu söz konusu ki iki ülkeye de neredeyse ihracatımız durma noktasına geldi ki keza güneyimizdeki Suriye iç savaştan önce 5 milyar dolar seviyesinde bir ihracatımız söz konusuydu. Suudi Arabistan'la ticaretimiz iyi gidiyor, Mısır'la iyi gidiyor derken bölgeye olan ihracatımızda da bir ivmelenme noktasında bizim beklentilerimiz var. Özellikle bu da rakamlarımızı yukarılara doğru çekecektir. Doğru kur politikalarıyla, doğru teşvik politikalarıyla. Şimdi Türkiye'de özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonla mücadelede FED bir noktaya geldi. Artık bu andan itibaren faiz indirimleri geçtiğimiz sene defalarca çok temkinli yaklaşılarak yarım puan, yarım puan bir veya iki indirimle söz konusu. Bunun devamı gelir mi? Gelir. Başkan Trump özellikle faiz indirimi baskısını yapacaktır ki bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle konut üzerindeki baskıyı, tüketim harcamaları yani noktasındaki tüketici kredileri noktasındaki ivmelenmeyi sağlayacaktır. Çünkü istihdam verileri de fena gelmiyor baktığımızda.
Ülkemizdeki durumumuz ise bizim şu anda bu tünelden çıkışımız yakın diye ümit ediyoruz. Doğru politikalarla belirli bir mali disiplin oluşturulmuş vaziyette. Ancak bu enflasyonla mücadele politikası aynı zamanda mali disiplini de getirmesi gereken hususlar var ki zaten Maliye Bakanlığımız da bunun üzerinde sıkı bir şekilde çalışıyor. Keza Maliye Bakanlığımızın bu noktadaki yaklaşımları, mali politikalardaki Ticaret Bakanlığımızın ticaret politikalarındaki yaklaşımları da bu anlamda sürdürülebilir ve istikrarlı şu ana kadar devam etti ve bundan sonra da bu şekilde devam edecektir.
Evet, birazdan o konuyu da sizinle vaktimiz kaldığı ölçüde konuşmak istiyorum. Enflasyonla mücadele süreci ve bunun etkilerini ama bir Euro bölgesi tarafına da bakalım. Orada da Aralık'ta enflasyon ivmelendi. Euro bölgesi ekonomisi çok umut vaat etmiyor açıkçası. Enflasyon da ivmelendiği için AMB'nin faiz indirimlerine acaba ara vermesi söz konusu olur mu diye bazı değerlendirmeler olsa da öyle bir şey pek mümkün görünmüyor. Çünkü onların temel derdi şu anda durgunlukla mücadele olmuş durumda. AMB'nin dolayısıyla faiz indirimlerine devam etmesi beklentisi var. Euro bölgesiyle ticari ilişkiler dersek şu anda 2025 için, bu sene için nasıl bir tablo ortaya çıkmasını öngörüyorsunuz, bekliyorsunuz?
Euro bölgesinde bir durgunluk söz konusu. Aslında pandemi dönemi dünyada bir stagflasyon fırtınasına yol açtı Özlem Hanım. Yani durgunlukta enflasyon ve çok gelişmiş ülkelerin ekonomileri bile enflasyonla yüzleşmeye başladı ki biz enflasyonla büyüyen, enflasyonla yaşamaya alışkın bir ülkeyiz, milletiz, toplumuz.
Evet.
Ancak buna hiç alışkın olmayan Avrupalı toplumların da bunun karşısında nasıl bocaladıklarını da gözlemledik. Tabii ki özellikle bizim üretimimizi Avrupa Birliği'nde tüketen özellikle orta sınıf enflasyondan en fazla etkilenen sınıf oldu ve tüketimde ciddi bir düşüşler söz konusu oldu. Çünkü orta gelir sınıfında baktığınızda özellikle bizim ihraç ürünlerimize ilgi bu sınıftan geliyordu ve bunların alım güçlerindeki düşüş, enflasyon karşısındaki ve ücretlerin de buna eşlik ederek artmaması bizim ihracatımızı olumsuz yönde etkilemişti.
Düşüş.
Şimdi tabii ki Avrupa Birliği Merkez Bankası neticede dünyadaki en önemli merkez bankalarından bir tanesi, yaklaşık büyük bir 16 ülkelik bir coğrafyayı kapsıyor ve bütün para politikalarını bu kapsamda yönetiyor. Dolar karşısında değer kaybetmesi, enflasyon rakamlarındaki gevşemede mutlaka kararlı ve bir şey tutum izleyecektir. Ama dediğiniz gibi burada bir Meksika açmazı söz konusu. Yani çok sıkı politika izlese Durgunluğu, mücadele ettiği durgunluğu da artıracak. Ama ekonominin çarklarının da dönmesi gerekiyor.
Döndürmek istiyorum.
Döndürmesi gerekiyor. Bu anlamda kademeli bir geçiş durumu söz konusu olabilir diye bekliyoruz. Tabii ki bizim ihracatımızın en önemli pazarı Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'ndeki gelişmeleri son derece yakın takip ediyor Türk ihracatçısı ve girişimcileri bu anlamda. Ancak Avrupa Birliği'ne yaptığımız ihracatımızın bu anlamda katma değerinde de düşüşler söz konusu. Özellikle ülkemizdeki maliyetler noktasında emek yoğun sektörlerdeki konularda Avrupa Birliği'nin bizim yerimize farklı ucuz emek yoğun ülkeleri tercih ettiğini gözlemler olduk. Örneğin bir Mısır, örneğin bir Bangladeş, örneğin bir diğer ülkeler. Ama şu da var, Türkiye artık bir noktada aslında bir 10 yıllık bir gerçeklik var. 10-15 yıllık bir gerçekliğimiz var. Ülkemiz kişi başına düşen milli gelir safhasına baktığımızda, ücretlerdeki artışlara baktığımızda, her ne kadar enflasyonla mücadele noktasında ücretlerimiz şey gözükmese de Türkiye artık ucuz emek ülkesi olmaktan çıkmıştır. Öyleyse ucuz emek, düşük maliyet, fiyat rekabeti ve bunu da kura endekslediğimiz zaman bunun da farklı etkileri, olumsuz etkileri diğer sektörlerimizi etkiliyor. Çünkü biz de dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz.
Evet.
Enerjide özellikle. Tabii ki bu noktada Başkan Trump'ın gelmesiyle birlikte bizim hanemize yazabilecek bir artıyı ifade ediyorum. Bizim beklentimiz de bu yönde. Çünkü bizim dış ticaret açığımızdaki en önemli eksi enerji. Enerji fiyatlarındaki düşüşü baskılayacaktır. Örneğin Başkan Trump görevden ayrılırken petrol varil fiyatları 52 dolarlardaydı. Şu anda konuştuğumuz rakamlara bakın.
Evet.
Amerika'daki stokların erimesinden dolayı da petrol varil fiyatları hiç olmayacak yerlere gelmiş vaziyette. Dünyadaki enerji fiyatlarına mutlaka bir sonraki adımda müdahaleler söz konusu olacaktır. Çünkü kendi seçim programında da vardı. Amerika'nın enerji ihraç eden ülke konumu, fosil yakıtlar konumu, Paris İklim Anlaşması'na çekilme, yenilenebilir enerji yerine yeni petrol kuyularının açılması, fosil yakıtlara yönelik izinlerin verileceği yönündeki tutumları falan derken enerji fiyatlarını aşağı çekecektir. Zaten Türkiye'nin ihracatını iki başlık olumsuz etkiliyor. Birincisi artan işçilik maliyetleri, iki artan enerji maliyetleri. En azından artan enerji maliyetleri noktasında da Türkiye'nin dış ticaret açığını da azaltmaya yönelik bu hamleler uluslararası konjonktürdeki bu değişimlerden bizim doğru ve pozitif bir şekilde istifade edeceğimizi de biz bekliyoruz şahsen.
Çok teşekkür ediyoruz Türk Amerikan İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Sanlı. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz. Evet Sayın seyirciler.